Merhaba, A I uygulamaları artık günlük hayatımızın her alanında ve elbette kurumsal eğitim dünyasına da büyük bir dönüşümü beraberinde getiriyor. Bu dönüşümün öncüsü olacak eğitim birimleriyle birlikte iç eğitmen kamplarımıza yepyeni bir atölye ekledik. Eğitmenlerinizin dijital içerik hazırlama becerilerini geliştirerek daha yetkin ve yaratıcı olmalarını sağlamak adına altı saatlik A I destekli araçlarla dolu bir atölye hazırladık. Bu atölyede sizi neler bekliyor? İlk bölümde ChatGPT ile etkili eğitim içerikleri ve video senaryoları yazmanın püf noktalarını öğrenecek ve kendi senaryolarını hazırlayacaklar. A I destekli içerik üretiminde yaratıcılığı ve akıcılığı nasıl artıracaklarını keşfedecekler. Ardından HeyGen platformunu kullanarak kendi dijital avatarlarını oluşturacak ve bu avatarları eğitim videolarında nasıl kullanabileceklerini deneyimleyecekler. Son bölümde ise CapCut ile video düzenleme ve kurgu tekniklerini öğrenecek, içeriklerine profesyonel bir dokunuş katacaklar. Atölye sonunda eğitmenleriniz kendi hazırladıkları hemen kullanıma hazır özgün video eğitim içeriklerine sahip olacak. Bu yeni dijital yolculuğa adım atmak ve iç eğitmenlerinizi bugünden geleceğe hazırlamak için bizimle iletişime geçin ve atölye programımız hakkında daha fazla bilgi alın. Atölyelerde görüşmek üzere, sevgiler.